Evet, mavi ile yeşilin buluşma noktası Erdemli'mizin Çamlığı'nda yaklaşık yüz yirmi sporcumuzla birlikte bugün bir bisiklet etkinliği düzenleyeceğiz. Tabii Erdemli'mizin tarihini, turizmini misafirlerimize göstermiş olacağız. Birçok ilimizden misafirimiz var. İnşallah Erdemli Kent Konseyi ile birlikte güzel bir organizasyona imza atmış olacağız. Ben katılım sağlayan bütün sporcu arkadaşlara teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah güzel bir etkinlik olacak.
Adana'dan katılıyorum festivale. Bugün Erdemli Bisiklet Festivalimizin ilk günü. İlk rotamız Kayacı Vadisi ve bundan sonraki rotamız Kızkalesi. Festival çok güzel, çok heyecanlı başladı. Biz bundan çok memnunuz.
Ankara'dan geliyorum. Uzun tur bisikletçisiyim. Burada da birinci Erdemli Bisiklet Festivali'nin olduğunu duyunca iyi ki gelmişim diyorum. Gerçekten güzel bir organizasyon, güzel bir şehir, ilçemiz gerçekten hoşuma gitti. Bundan sonraki diğer festivallere de gelmek istiyorum.
Eskişehir'den katılıyorum. on bir yıl önce bisiklet e, sürmeye başladım. İyi ki e, sürmeye başlamışım.
Buraya Yeşilovacık'tan katıldım. E, festivalde eğleniyorum.
Vay delikanlı.